Hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün babası bebek bebekleriyle beraber ya. Hangi birini sevsin? Hangi birini bağrına basın? Karamimi sevsin o zaman. Benim karamim minik bir kız büyüyor ya. Şu kızıma hemen bir maşallah yazın. Nazar değmesin benim kızıma. Nazar değmesin. İyice büyüdü arkadaşlar. Baba baba. Boya posa bak, neredeyse benim kadar oldu kızım. Ben ona ufak olacak dedim. Büyüdü benim kızım maşallah. Şimdi babası ona eğitimlere başladı. Geçen eğittim. Bak şimdi iyi izleyin. Karam. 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 Otur. Dur bir dakika, bir dakika odaklan. Ya Mia sana demedim evladım. Mia'ma demedim ya. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Gaza geldi vurunca. Dur Mia'ya kışkırtma videosu mu yapayım? Dur. Karam. Ceki'yi bırak kızım. Karam otur. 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 Otur, yanlış oldu. Bir dakika, bir dakika. Otur Karam, otur. Otur. Eğitimlerimiz on numara devam ediyor. Şimdi iyi izleyin. Karam. Karam otur. Bak şimdi işte yattı direkt. O kadar profesyonel bir köpek. O kadar. Şimdi baba sonra eğitimlere başladı. Biraz Jeki var ya arkadaşlar. İşin şakası. Bak Mia rahat dur. Jeki'ye saldırayım deme, Raşa seni Jeki'yi koruyor bak ona göre. Duydun mu? Gel oh! Ne yaparsın kızım? Carlos'um da burada yatıyor ama bugün biraz sıcak arkadaşlar. Bugün evlatları bir duş aldıracaktım. Dedim sizlere de video çekeyim. Yani böyle günlük hayatımı paylaşmamı seviyorsunuz ama bak neyi paylaşmadım ben size? Çimlere bak, çimlere, çimlere. Of of of. Üç videodan birinde çimlere biçtik diyoruz. Ne diyorsun bu işe? <laughs> Bıktık, bezdik çimlerden. Vallahi billahi bezdik arkadaşlar. Dur şimdi Mia'yı bir size bir göstereyim. Mia'nın birkaç tane sıkıntısı var. Mia gel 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 gel. Kızım şöyle bir masaya çıksın, Anadolu'nun öz evladı. Fransa'nın öz evladı. Fransa'nın bağrından kopup gelmiş buralara benim kızım. Bak. Şimdi Mia'da arkadaşlar şöyle uyuz başladı. Ee, uyuzun tedavisini yapıyoruz. İğnelerini, her şeyini yapıyorum. Haplarını falan da verdim. Bugün dedim onu güzelce bir yıkayayım. Derisi falan tüyleri kendine gelsin. Ya şimdi Mia hassas bir köpek, her şey dokunuyor arkadaşlar. Onu da hipoalerjenik mamayla beslemem lazım. Şu anda alamadım. Ee, durumlarımdan dolayı biliyorsunuz artık hayat şartları iyice pahalılaşıyor. Çok evladım var. Elimden gelen en iyi şeyi yapmaya çalışıyorum ama şu an sadece ilaçlarını verebildim. Tedavilerini yapabildim arkadaşlar. Şimdi dedim onu da güzel bir yıkayayım. Bir duş aldırayım dedim kızıma. Babacığım duşu seviyor musun? Evet, şu tipe bak. Şu tipe bak. Bu minik bebek mi bu? Bu minik bebek mi bu? Dur öpeyim bir. Oh, huzur doldum. Huzur doldum. Huzur doldum. Kışkırtım. Isırma ha, tamam. Isırma tamam. Buna iğne yaparken can... Çekil sen nasıl çıktın lan? Çekil hani sen nasıl çıktın? Yavrum. İğne yaparken canımız çıktı. Canımız bize saldırıyor. Keşke o anları video çekseydim. Gül gül ölürdünüz arkadaşlar. Kafasına tuttu havlu. Bir yerden iğne yapmaya çalışıyoruz. Bir yerde tutan kişiye dalıyor falan derken iğnesini çok şükür yaptık. Şimdi gelin bir Mia'ma duş aldırayım ben. Mia. Bak Faysal'ım da antrenman alanında geziyor arkadaşlar. Lan Faysal size yemin ediyorum. Allah sen ne yapıyorsun orada kızım? Gölgeleniyor mu yavrum? Hadi sen de gel. Seni de bir yıkayayım. Seni de bir yıkayayım bebeğim. Faysal arkadaşlar geçen gün ziyafet yaptım hatırlıyorsunuz. Lan Faysal karpuzdan kavundan çok ekmeği daha çok seviyor. Birisi ekmek ver demiş yorumlarda. Gittim harbiden denedim, ekmek verdim, ekmeğe bayılıyor. Ekmeği yiyor. Ona herhalde bir kaç tane, yirmi tane ekmek attık mı Ömer? yirmi tane ekmek yedi, hala da otlanıyor. Zaten bahçeye gelin maşallah döktürdü her yere. Aslanım!
Karizmanın öz evladı. Anadolu'nun öz evladı maşallah benim oğluma. Faysal. Faysal'a. Faysal gel. Gel bak gel bak eğittim onu bak gel deyince geliyor gel. Neredesin canım? Geziyor mu bakalım? Güneşleniyor muymuş benim oğlum? Oraya gölgeye de geçiyor arkadaşlar. Bak çadır da dökmüş. Hemen geldiğince gelir. Sözümü dinler benim Faysal'ım. Akıllı oğlum benim. Geçen biraz beni sinir etti ama ne yapsın? Carlos'tan korktu o da değil mi? Carlos'tan korktu diye benim oğlum seni de yıkayayım mı? Bu videoya güzel beğeni patlamasın bir daha yine Faysal'ı yıkayak. Ne diyorsun Ömer?
Bence yıka.
Lan ısı, yıkarken bizi ısırır mı ki acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Rahatsız olur mu bilmiyorum ki arkadaşlar. Bu videoya güzel beğeni patlamasın bir dahakine Faysal'ı yıkayacağım. Dalinle mi yıkayayım Hacı Şakir'le mi oğlum sen söyle. Hobiyle mi yıkanacak? Kurban olurum ben sana. Aslanım benim bak nasıl sözümü dinliyor. Nerede bizim şampuanımız Ömer?
Alır çalır mıydı?
Haldır şaldır mıdır? Hobi midir? Çikolata mıdır? Nereye koydum? En son herhalde kafesleri yıkıyordum arkadaşlar ben.
Orada.
Oraya mı koymuştum? Ha buraya koymuşum bak. Mia gel Mia. Havlunu da aldım yavrum gel. Mia gel bakalım aşkım babası şimdi. Ne oldu ya? Oo. Akıllı olun bakayım. Kavga etmeyin. Gene başladınız. Gene başladınız. Oy benim aslanım. Bak Carlos Hades döver seni bak gel. Hadi ayıya bak ayı. Ayı sakin. Hades döver bak seni. Bak Mia zaten hemen suyun yanına geçmiş. Mia babası şimdi yıkayacak onu. Güzelce yıkayacak, temizleyecek onu. Gel bakayım buraya gel gel. Gel. Geçen de bir yorumlara yazmış. Allah seni ne yapsın. Komple ayakkabıya geldi. Oo su da yanıyor maşallah. Geçen birisi yazmış yorumlara. Gıcık oldum ona da. Ya demiş ki sen demiş köpekleri yıkadığını sanıyorsun. Kulaklarını falan da yıka. Ya arkadaşlar. Öf ya bana bir böyle ya güzel yorum yap kardeşim de kulaklarını yıkamayı unuttun dedi. Böyle tatlı dille de. Niye yani beni eleştirerek söylüyor? Belki o anlık unutmuş olabilirim veya hayvan rahatsız olmasın diye yapmamış olabilirim yani. Bunları da gözünü seveyim düşünmek lazım. Kulaklarına ben genelde su vurmuyorum. Çünkü rahatsız oluyorlar arkadaşlar. İşi pis olabilir. Köpek çünkü bahçede kalıyor, evde kalmıyor yani. Sen de sürekli bahçede iş yapsan elin çamur olur, kafan çamur olur. İşte bilmiyorsun herhalde bahçe işlerini, böyle bahçeyle falan alakan yok. Ya ben onu yıkasam da zaten çamur olacak. Doğru mu Ömer?
Aynen öyle.
İşte bahçede iş yapsa canı çıkacak konuşuyor yorumlarda. Ya geliyor öyle gereksiz yorumlar da.
Ya geldiler bir tane köpek yıkamamış bugüne kadar.
Gene de arkadaşlar.
Milleti eleştiriyorlar.
Ya üf, işte ona sinir oluyor. Ben diyorum ki her zaman tavsiyelerinizi her zaman açın. Fakat beni biri eleştiriyorsa sadece o da benim kadar köpek beslesin yirmi tane. Hayatını onlar adasını öyle eleştirsin. Gidip de evde oturup bir tane köpeğe, kediye bakmayıp da gelip beni eleştirmesin. Ben hayatımı onlara adamışım. Benim gibi rezillik çekse bakayım bakacak bir köpeklere merak ediyorum. Dışarıda ne o? Dışarıdan kadın boşamak kolaydı değil mi o ses?
Aynen.
Aynı o hesap işte arkadaşlar. Konuşan konuşuyor.
Sana boşamak kolay.
Her, herkesin, herkesin ağzı var, dili var ama gözünü seveyim. Böyle eleştiriler insanları üzüyor. Çünkü ben onlara evladım diyorum. Evladım gibi bakıyorum. Sahip çıkıyorum. Zaten Instagram'dan bak beni takip etmiyorsunuz. Takip edin Instagram'dan. Sürekli onlarla güzel anlarımı, gönderilerimi, her şeyimi paylaşıyorum arkadaşlar. Mesela şimdi köpek şampuanımız yok.
O yüzden hobiyle yıkanacak benim kızım ama tabii normalde köpek şampuanıyla veya yeşil sabunla yıkansa falan daha iyi olur. Ama bak kızım nasıl akıllı. Suyu seviyor benim yavrum. Mia'mın akıllılığına bak sen. Aferin benim kızıma. Kafana da süreyim mi kızım? Dur kafaya da biraz sürelim kafaya, tamam mı? Şimdi rahatsız olmasın diye ben çok kafaya sürmüyorum arkadaşlar. Şimdi uyuz olduğu için e, hasta. Ya uyuz oluyor işte. Çok köpek oldu mu hepsine de bulaşıyor. Sıkıntı mıkıntı oluyor da ne yapalım arkadaşlar? Gerekli tedavilerini her şeyini yapayım da oluyor yani. Köpek bu, siz de hasta olur, grip olabilir. Bunlar gayet normal şeyler. Sonuçta bir de göze batan ne biliyorsunuz mu? Şimdi bende çok köpek var. O yüzden göze batıyor. Hepsi hasta olabiliyor yani. Sen bir tane köpek besliyorsun hasta olmuyordur. Ben de daha hasta olmayan bir sürü evladım var ama fazla köpek oldu mu göze batıyor bu sefer. O konuda da öyle bir sıkıntı var değil mi Mia'm? Kafayı da yıkasın baba. Baba şöyle kafayı da bir yıkasın şunun güzel kafasını. Aferin benim kızım, nasıl akıllı maşallah. Oo babayı batırma. Babayı batırma aşkım. Daldırayım mı seni bir suya? Daldırayım mı yavrum? Hadi gel bakayım gel. Şöyle bir dal bakayım. Oo, bebek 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 bebek. Bebek bebek bebek. Koca bebek. Hadi yüzüyoruz bakayım. Oy kurban olur baba sana benim. Kurban olur baba sana böyle. Köpük möpük her şey gitsin. Yat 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 yat. Yat yat yat. Hop hadi yüzüyorsun hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Hop. Dal şöyle dal kızım dur. Güzelce dal. Hayır Mia şey Raşa rahat dur. Raşa rahat dur evladım. Hiç ellemiyorum bile şu an. Kendi kendine uslu uslu duruyor. Akıllı kızım benim. Babası kurban olur. Her yeri yıkadık mı? Kaldı mı bir yer? Kafasını da yıkadım şöyle güzelce. Dur kulaklarını da şöyle parmaklarımla bir temizleyeyim. Eh. Tabii pamuk mamuk olsa içini size iyi olur da yok. Ne yapalım? Raşa seni de mi yıkayayım istiyor. Yıkayayım mı yavrum? Aşağıda kıskandı mı Mia'yı? Kıskandı mı benim bebeğim? Hadi. Hadi gel bakayım gel. Şuraya gel kızım. Gel. Az şunu dökeceğim. Dur dur dur. Daha devam ediyoruz dur. Şuradan da bir et dökeyim. Baksana suyun rengi değişti anasını satayım. Şöyle tamam. Gel bakalım. Su aslında silmeme de gerek yok. Mia kendisi zaten arkadaşlar suya girip çıkıyor her gün. Yanıyor Mia. Silmeme de gerek yok. Şöyle bir kabasını alayım bakayım kızım rahatlasın. Rahatlasın ya benim yavrum. Babası kurban olur ona. Kurban olur aşkına dur. Dur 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 dur. Heh. Heh. Aferin. Bak, yatma yere, yatma, belenme yere. Yere belenme. Oy onu gözlerini yiyeceğim. Oy onu bağrıma basacağım. Oy saatlerimi verip seveceğim onu. Bir de ısırıyor bak. Isırıyor bak bir de bak. Böyle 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 böyle. Ne yapıyor? Hayır kavga yok gençler. Ama gene battın ki evladım sen. Ne anladık o işten? Şöyle gene sileyim seni dur. Dur şöyle gene sileyim ha. Ama her yeri çamur oldu gene. Heh, hadi gez bakayım tamam. Yeter. Şu havluyu bir şuraya koyayım ben. Dur bakalım. Hayır kavga etmeyin. Kavga etmeyin yavrularım. Duydunuz mu? Hayır aşağı onu şimdi. Hayır lan. İçme onu. Çık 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 çık. Oo Allah. Herhalde bu ayakkabı beni istemiyor. Komple ayakkabıyı da ıslattım. Şimdi şimdi şöyle güzelce bir temizleyeyim şimdi de.
Dur. Dur bakayım dur. Mia dur, ne Mia gene mi yıkanmak istiyorsun? Gene mi yıkanmak istiyorsun? Bari yıkayayım seni, çamurun gitsin ha. Heh, şöyle yıkasın baba. Mia suya doyamadı, gene yıkanmak istiyor. Benim bebeğimi yüzmeye götüreyim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ha, yüzmeye gidelim mi kızımla? Deniz suyu iyi gelir ona. Denize gidelim bu sefer. Hadi kalk. Çık bakayım oradan çık. E gene yüzmek istiyor bu kız. Ha böyle yüz o zaman, tamam mı sen? Baba baba suya beleniyor bak. <laughs> Tam Mia'm ne tatlısın sen öyle yavrum. Hey kavga yok. Akıllı olun bakayım. Akıllı olun, kavga gürültü istemiyorum gençler. Duydunuz mu? Kavga gürültü istemiyorum. Bir dahakine Mia'yı denize götüreceğim arkadaşlar yüzme isterseniz ama. Yorumlara yazın, tamam. Ona göre gideceğiz. Şimdi bunu şöyle temizledik. Şöyle de olsun bakayım. Mia içine girme onun. İçine girme yavrum, duydun mu? Hadi gel. Bak şimdi tüyleri müyleri ne güzel oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Ya girme içine. Ama gene yüzmek.
Öyle dersen girer tabi.
He?
Öyle dersen girer.
O zaman gir içine.
Gir diyecek ki çıkacak bak.
Gir. Bak. Gene batırdı içini ya Resulallah. Ya kızım çık bakayım oradan. Hadi gel. Girme onun içine gel. Sözlüğüne gel. Gel hadi bakayım bak. Aferin benim oğluma. Pardon kızıma. Babası kurban olur o kızına. Şimdi hangisi?
Meşhur şarkıyı da söylesen abi ya. İsmi soy ismi.
Yeni çıkardığım şarkıyı mı?
Yeni albümünde.
Hangi evlatla yapalım?
Mia Karam.
Onun ismi Mia, soy ismi Demirci. Babası sever onu, o babasının aşkı. O o o o o o o o. Nasıldı?
Benimkini de söyle. Yoksa beğenmem.
Yok demem seninkini. Şimdi başka ismi Ömer olanlar vardır, olmaz.
Söyle.
Karam! Ne yapıyorsun huzurumun kendisi? Karam'ın şu son zamanlar arkadaşlar yumurta desteği de yapmaya başladık mamalarına. Tüyleri müyleri bak ne güzel parladı kızımın. Maşallah diğer evlatlarla da anlaşıyor çok şükür. Bak yeri var. Ne oluyor? Ellemeyin dedim Faysal'a, akıllı durun. Oo gençler. Şimdi Faysal'a bir sürü ziyafet kesti, çıktı arkadaşlar. Otları kestik ya. Bunları bir tırmıkla toplayacağız. Sonra Faysal'a vereceğiz. Şimdi Faysal antrenman alanında takılıyor. Carlos da şekilde kapalıydı. Onları da saldım. Faysal'ın kafesine koymuştum. Carlos beni deli etti diye de. Sırayla salayım şu an. Değil mi kızlarım? Aferin. Karam seni de yıkayayım mı? Mia rahatladın mı Mia? Bir de süslü bir sıkıntımız var. Onu sabah süslü arkadaşlar öksürüyor. Bir enfeksiyon var. Sabah ona bir antibiyotik yaptım da göz damlası alacaktım bak. Hala alamadım. Unuttum onu. Gözünü temizleyip duruyorum da. Onu bir alayım. Başka sıkıntısı olan var mıydı? Bir de Marla var değil mi?
Marla.
Dışarıda kim var? Kehribar var. Dur Kehribar'ı kapıya alayım gel. Gel Marla'yı salayım. Kehribar. Kızım. Kehribar'ın da kaşının üstü de şey ki. Bak buradaki yarası çıkmış. Kabuk bağlamış.
İyileşiyor.
İyileşiyor mu benim aşkım? Öyle rahat durmazsan daha her yerin kabuk olur. Gel. Gel bakayım Marla'yı salacağım. Gel. Kraliçemi salayım. Sen sen yaşlı kurtsun. Aslan kızım benim. Kehribar benim için çok değerli. Bak unutmayın. Kehribar'ı siz hiç sevmiyorsunuz. Ben onu fark ediyorum. Yorumlarda hiç Kehribar'ı seven yok. Kehribar çok asil bir kız ha.
Çok asil, çok da güçlü bir kız yani. Bir de Kehribar'ım topal, biliyorsunuz değil mi? Arka bacağı topal diyordu. Benim topal kızım. Babası seviyor ya Kehribar'ını. Sözümü de dinliyor, çok akıllı ama çok ağır başlı. Hayatta oyuna moyuna gelemiyor. Hangi kafes boş? Ah buraya Marla. Dur dur. Marla gel. Eğitime bak şimdi. Marla gel. Geç kızım. Geç yavrum. Aferin sana. Geç bakayım. Biz de böyle. Biz de böyle. Bizimkiler hepsi sözünler. Marlam. Niye de ufacık boyuna bakmıyor. Yerden bitme. Küçük enişte alayına kafa tutuyor. Marla gel bakayım kulaklar nasıl oldu? Marlam da ayı gibi oldu ya. Marla'yı şimdi arkadaşlar biraz diyete sokacağım. Maşallah deyin kızım bir göbek yaptı. Baksana şuna, kurbanlık danaya şeye döndü. Kurbanlık sığıra döndü. Acayip şişti yani. Onun geçen kulaklarında sıkıntı vardı biliyorsunuz. Ya Mia bir rahat bırak bak. Marla dallandı, ısırır şimdi bak. Marla gel. Marla normalde dalar da e, benim sözümü dinliyor arkadaşlar. Marla asla benim sözüme çıkmıyor. Bakayım kulakları nasıl olmuş. Enfeksiyon kalmış mı? Şimdi bunu niye kokluyorum? Enfeksiyon olduğu zaman ağır bir koku oluyor. Kulakları çok şükür kurumuş. Yaraları iyileşmiş. Az bir şekilde bir iki gün herhalde. iki üç gün hem baba kendini toplar arkadaş. Bak kafayı salladı, gördünüz mü? Mia. Bak Marla hiç öde, Marla sana kızmıyorum. Ne yapmak istiyorsan onu yap. O çok şımardı kızım gel. O çok şımardı. Kraliçe bir şey yapıyor. Ya baksana yürüyüşe baksana şundaki bak baba. Bir elli fitnessçılar var ya. Yürüyüşü de bir şey. Ne o? Ağır abi gibi yürüyor puşt. Şimdi Marla'mın da bir kulağını temizleyelim arkadaşlar. Onu da görün nasıl yaptığımı. Marla, Marla, babası sever onu. Şimdi bakın. Geçen ben o videoyu atmamıştım değil mi daha? Marla'nın tedavisi yok, onu atmadım ben. Şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi bende böyle bir kristalin var. Bu özel bir ilaç. Köpeklerin yaraları için. Ben de bunu bu spreye sıkıp kullanıyorum. Ha bu şekilde. Bu yaraların pansumanlar tedavilerini yapıyor. Şimdi bunu Marla'nın kulağının içine sıkıp bir Marla'nın kulağını temizleyeceğiz arkadaşlar. Nerede Marla'm? Marla'm gelir misin? Marla babasının aşkı. Gel gel gel. Şu kulakları bir temizleyeyim aşkım kulakları. Bak şimdi bak. Dur hayır sakın hareket etmiyorsun kızım. Hayır. Hayır. Gel. Bu şekilde arkadaşlar. Hoca dedi böyle veteriner. Ona danıştık ne yapalım diye. Ben batikonla temizledim. Batikonla yapma dedi. Kristalinle yap dedi. Böyle kulaklarının içine iyice sıktı. Zaten bu kristalin hem yarayı temizliyor, enfeksiyonu alıyor. Hem de tedavisini yapıyor arkadaşlar. Böyle sıkıp ya sen bir git hele mi ya. <laughs> Dur bir Raşa'ya delirteceğim şimdi. Dur iyi bekleyin. İyi izleyin dur. Marlam dur. İyi mi izleyin? Dur. Böyle böyle böyle. Böyle benim kızım ulan. Şurayı da yapayım dur. Dur bakayım dur. Dur kızım olmaz ama. Bunlar senin iyiliğin için ya yavrum. Babası onu asla hasta bırakır mı? Babası onu elinden gelen her şeyi yapar ya benim kızım, bilmiyor musun sanki? Mia git bakayım sen.
Heh, aferin benim aşkıma. Temizlendi mi kulaklar? Heh. Şöyle tamam. Aferin bana. Hadi koş bakayım. Ödem ödem vardı. Ya Mia. Hiç şımartma onu. Akıllansın. Dayak yese de aklı başına gelmiyor ki. Kaç, kaç tane köpekten dayak yedi. Hala akıllanmadı. Ondaki yürek kimsede yok. Ba, ba, çiftliğin ağır abisi. Baksana şundaki yürüyüşe. Bak bak hareketlere bak. Bak. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ha gel buraya gel. Buraya gel buraya. Buraya gel buraya buraya. Hırr, gel gel. Dur şimdi şey dedi çimiyi izle. Gel gel gel. <laughs> Aşağı. <laughs> Aa, hayır kavga edeyim demeyin ha. <laughs> Öyle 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 öyle. Ne oluyor lan? Lan herkes bana saldırıyor. Karam beni koru Karam. Karam beni koru. Karam beni koru. <laughs> Bak. Aa, tamam tamam tamam. Oy tamam. Kızım gel şu yaralarını bir pansuman yapayım yaralarına. Yaralarına bir pansuman yapayım. Yaralarına bir pansuman. Bak Mia akıllı ol Mia, şımarma. Mia da beni koruyormuş. Raşa'yı böyle bir tımarlayayım da bir yarasını tedavi edeyim de öyle bir şansın yok. O seni tedavi eder. Spreyi sıktım bana saldırıyor. Görüyorsunuz bak. Raşa! Mia da beni koruyor. Aslanım gözüme girdi bu sefer. Evet arkadaşlar. Çiftliğin son durumu bu şekilde. Bugün de Mia'yı bir temizleyecektim, yıkayacaktım. Sizler de bir video çekeyim dedim nasıl yapıyorum diye. Kızımın inşallah uyuzu iyileşecek. Sizler de yorumlara bir maşallah yazın. Kuzularıma nazar değmesin arkadaşlar. Bak o kayışı kim indirdi oraya? Bak kayışın ucunu da yemişsiniz. Seni gezdirmem. Seni gezdirmem. Seni gezdirmem. Seni gezdirmem. <laughs> Ulan Raşa. Ulan Raşa. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok... Kim o? Bana mı zıplamacı? Lan bir girsene şuraya. Dur he. Mia hadi videoyu bitiriyoruz. Haydi arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Şu bildirimleri de açın, her attığım videoda haberiniz olsun. Gözünüzü seveyim ya. Açın şu bildirimleri, abone olun ya. Kim o arkamdaki? Ha. <laughs> Haydi sizleri seviyorum. Hoşçakalın.